Herkese selam arkadaşlar. Dün akşam izlediğimiz Kasımpaşa Galatasaray maçını sizlerle beraber değerlendirmek istedim. Siz de düşüncelerinizi videonun altına yorum olarak bırakırsanız sevinirim arkadaşlar. Hep beraber maçı değerlendirmiş oluruz. Dün akşam Galatasaray'ın savunma hattında Abdülkerim'in yokluğunda Emin Bayram oynadı. Emin Bayram kendine güvenen yerinde hamleleriyle aslında beğeni topladı. Fakat golde biraz hatası vardı. Arkasındaki adamı kaçırdı. Kafaya çıkamadı. Genç olsun, oluyor böyle şeyler. Ama Galatasaray için Emin bence Galatasaray stoperi diyemeyiz. Bir Ozan Kabak havası vermedi. Galatasaray'da sağ bekte Sacha Boey inanılmaz bir performans sergiliyor sezon başından beri. Formanın hakkını veriyor. Formayı da bırakmayacağını herkese gösteriyor arkadaşlar. Böyle bir oyuncuyu Galatasaray'a kazandırdıkları için tüm ekibe teşekkür ederiz. Nelson bildiğimiz gibi Nelson dün akşam yine savunmada iyiydi. Bir tane kafa topu bile vermedi karşı takıma. Hava toplarında Nelson çok iyi, müdahaleleri çok sağlam. Yanında iki genç Emin Bayram oynadı. Emin Bayram'ı da idare etti, yönlendirdi. Genç yaşında Nelson gibi bir oyuncunun bu kadar tecrübeli olması Galatasaray açısından harika. Olsaydı keşke bir Türk stoper Kaan Ayhan gibi, Çağlar'ın adı geçti, Çağlar gibi daha güzel olurdu Galatasaray açısından. Galatasaray dün akşam savunmada Kasımpaşa gibi bir takıma çok fazla pozisyon verdiğini düşünüyorum arkadaşlar. Neticesinde ilk golü bulan taraf da yine Kasımpaşa oldu. Galatasaray seyircisi yine mi zor geçecek maç diye düşünürken Yunus'un bir harika hareketiyle Galatasaray 1-1 yakaladı. Stoperler böyle arkadaşlar. Stoperler Galatasaray'da oturmadı. Abdülkerim de aynı şekilde Emin'den bir farkı yok. İnşallah iyi olur. O bölgeyi toparlarlar. Maçın geneline baktığımızda, yani sezonun şu anki 6. haftaya geneline baktığımızda Galatasaray az gol yedi ama sağlam bir takım ile oynarsa bu savunmanın sıkıntısını çok yaşayacak gibi gözüküyor. Sol bekte Van Aanholt sezona çok kötü başladı. Kazımcan'ı değerlendirmelerini düşünüyorum. İnşallah Kazımcan Van Aanholt'un yerine geçer. Hem Türk hem Türk sitesini kullanmış olursunuz. Ne ileri ne geri çok verimsiz oynuyor Van Aanholt. O yüzden Van Aanholt sınıfta kalıyor arkadaşlar. Sezonun başından beri. O bölgede Kerem'i de çok etkilediğini düşünüyorum. Kerem bu akşam harika performans sergiledi. Torreira İlk iki hafta oynadıktan sonra güçsüzlüğünü göstermişti. Bu maçta koşan, pres yapan her bölgedeydi ve yavaş yavaş maç eksikliğini kapattığını gösteriyor seyircilere ve seyir zevkini yükseltiyor. Başarılı bir oyuncu, yetenekli bir oyuncu. Galatasaray'a o bölgede yardımcı olacak oyuncu. İnşallah daha iyi olur. Dediğimiz gibi Galatasaray'ın savunma hattında bir sıkıntı var. O bölgede Torreira güzel isim oldu. Başarılı bir isim oldu. Yavaş yavaş da Galatasaray renk kattığını göstermeye başladı. Hemen önlerinde Oliveira şanssızlığını bir türlü kıramadı. Hamit Altıntop'u geçti resmen. Bence sezona damga vuracak, goller atacak bir oyuncu. Öyle gösteriyor kendisini. İnanılmaz bir şut kabiliyeti olan, inanılmaz duran top kullanan harika bir oyuncu Galatasaray açısından. Ama Galatasaray fizik olarak güçsüz gibi gözüküyor arkadaşlar sahada. En yakın dönemde bu güçsüzlüğünü bir an önce maç eksikliğini üstlerinden atması gerekiyor Galatasaray'ın. Ayağı iyi olan teknik oyuncuları var. Ama biraz güç sıkıntısı var gibi Galatasaray'ın. Orta alanda çok fazla baskı sağlayamıyor Galatasaray ve bu geriye pozisyonlar verme çağrısı veriyor. Kasımpaşa dediğimiz takım sezona çok kötü başlayan Kasımpaşa'ya aşırı derecede pozisyon verdi Galatasaray. Onun haricinde Mertens'i bu maçta beğenmedim. Biraz pozisyonlardan uzaktı. Gene golde katkısı olan bir isim fakat ama yaşı gereğince biraz güçsüz, maç eksiği olduğu belli oluyor. İnşallah o da toparlar, gollere başlar. Mertens ortaya çok yakın oynuyor. İleriki bölgede durması gerekiyor bence. Geriden gelip çok top çıkartıyor, çok pres yapıyor. Gücünü bitiriyor. Senin kaliten belli zaten. Herkes senin ne kadar iyi bir futbolcu olduğunu biliyor. Böyle sanki kendini kanıtlama çabasındaymış gibi Galatasaray sevgisi çok aşırı derecede fazla oturmuş Mertens'e. Harika bir futbolcu, harika bir tecrübe. Bunu hücuma yönlendirmesi bence Mertens açısından daha iyi olacaktır. Fakat tabii dediğim gibi orta sahadaki o güçsüzlük, o ağırlık biraz Torreira'nın, ondan sonra Sergio Oliveira'nın biraz güçsüzlüğü onu da oraya yardım etmeye sürüklüyor. Michu o bölgede çok iyiydi. İnşallah o da bir an önce toparlar, takıma kavuşur. Kerem harikaydı. Kerem çok eleştiri aldı. Söyledik Kerem'e kendini toparla. Burası Galatasaray. Hakkını her zaman verirler. Sen oyna yeter ki, sen iste, her şey olur.
Dün de oldu. Kendini gösterdin. Harika iki gol attın. Sergio Oliveira al dağıt pası verdi. Sen de bunu çok iyi değerlendirdin. Sağ kanatta Yunus dün akşam resmen maça ne kadar yetenekli, ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu gösterdi arkadaşlar. Harika bir performans sergiledi. Güzel. Gomis de Galatasaray'da can suyu oldu resmen. Bu yaşında her maç golü var. Galatasaray'ı şampiyon yapacak havasına girmiş gerçekten. Ama Icardi geldi. Bakalım. Şu anda Sacha Boey'un kesilmesi gibi Gomis'in de kesilmesi kötü olur ama Icardi geldi sonuçta. Oynayacaktır Konya maçında büyük ihtimalle arkadaşlar. İçerideki Konya maçı Galatasaray için kritik bir maç. Burada gol yemeyen Konyaspor'la karşılaşacaklar. İyi savunma yapan, hücuma iyi çıkan bir Konya'la karşılaşacaklar. Bu maç Galatasaray için iyi bir maç olacak. Hazır olmayan bir Trabzon'la karşılaştılar. Galatasaray da hazır değildi. Oradan beraberlikle ayrıldılar. İnşallah bir an önce hazırlanırlar. O maçta seyir zevki güzel olur. Galatasaray dün akşam 3 puanı aldı arkadaşlar. Biraz da Okan Hoca'yı konuşalım. Okan Hoca'ya da başarılar dilerim bu 3 puan için. Ama son dakikalarda yapmış olduğu değişikliklerle maça neredeyse Kasımpaşa'ya hediye edecekti. Oyun içerisinde oyun aklı olan oyuncuları içeriye alıp tekrardan içeriye oyun bilgisi olmayan Berkan'ı o bölgeye koyup orta sahadaki akışkanlığı, geçişliği resmen Kasımpaşa'ya verdi. Akabinde Sadık'ın vurduğu kafayla da golü buldu. Son dakikalar çok sıkıntılı geçebilirdi Galatasaray açısından. Değişiklikler bence yanlış oldu. Bence değişikliğin yanlış olmasının sebeplerinden bir tanesi de yabancı kuralı. Zorluyor Galatasaray'ı. Daha zorlayacak gibi gözüküyor. İstediği oyuncuları da sahaya süremiyor Okan Buruk. 75 dakika 5 kişilik izinde 5 kişilik oyuncu değiştirme hakkında 75 dakika hiçbir değişiklik yapmadı Okan Buruk. Kulübede yeni isimler vardı. Sonradan oyuna giren Milot sahada ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu gösterdi. Aynı şekilde Yusuf Demir de Galatasaray'a hareket kazandıracak, dinamizm getirecek bir oyuncu olduğunu gösterdi. Bu isimler Galatasaray'da başarılı olacak ama işte dediğimiz gibi bu yabancı kuralı yüzünden değişiklikler biraz zor oldu. Düşündürdü Okan Hoca'yı. Ama şöyle bir kural var. Elinizde yetenekli genç oyuncuları var Okan Hoca'nın. Yani dediğimiz gibi Van Aanholt'u çıkartıp Kazım'ı o bölgeye koysaydı içeriye bir yabancı daha atabilirdi. Bu sefer oyun aklını çıkartmazdın. Sergio Oliveira her maç oyundan çıkıyor. 90 dakika sahada kalması lazım ki o maç sıkıntısını bir an önce atlatsın. O maç grafiğini üstünden atsın. Maç kondisyonu geri gelsin.
O yüzden aslında değişiklikleri değerlendirebilirdi. Zaten maç 3-1. Yaptığın değişikliklerle 3-2 oldu hocam. Kazımcan'ı oraya almak hiçbir şey kaybettirmezdi. Nasıl ki Sacha Boey'u çıkartıp Dubois'u aldıysanız onu da alabilirdiniz. Dubois'u almanız iyi oldu 3-1 iken ama deplasman bu. 3-1 sıkıntılı bir skor. Bir gol geldiğinde Allah'tan maçın son dakikalarında geldi ki o baskıyı da kırdınız. Yabancı kuralı biraz Galatasaray'ı zorlayacak gibi. Ola ki Kerem'in ya da Yunus'un olmadığında biraz Galatasaray bu yabancı kuralından sıkıntı yaşayacak gibi. Geçen sene Berkan Taylan ikilisinden çok sıkılan bir Galatasaray, Yunus veyahut da Kerem'in olmadığı maçlarda ki belli ki kaldığına göre o oyunculardan bir tanesi olacak. İlk tercih edilecek oyunculardan. Bence yanlış. İnşallah Kazımcan'ı değerlendirir. En çok bence sıkıntı çekecek, yabancı kuralından üzülecek oyuncu takımlardan bir tanesi Galatasaray. Akşam da iyi maçlar var. Maçları seyrederiz. Onlara da yorumlar yaparız. Fenerbahçe bu haftayı bay geçiyor. Galatasaray cephesinde oyun içerisinde görmüş olduğum bazı güzel anlar oldu. Takımdaşlık konusunda Kerem'e moral verme, maç sonrasındaki açıklamalar, yani takımın bir olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bunlar güzel şeyler. Galatasaray taraftarı da Ali Yiğit'i maç sonunda üçlü çektirmeye çağırdılar. Çok mutlu oldu. Kardeşime de buradan sağlıklı bir yaşam dilerim. Okan Hoca da inşallah Galatasaray'da başarılı olur, şampiyon olur. Oğlu da burada şampiyonluk yaşar babasıyla birlikte. Hep beraber Galatasaray taraftarı bir aile havası verdi dün. Arkadaşlar toparlamak olursa Galatasaray oyun içerisinde bazı güzel şeyler yapmaya başladı. Fakat daha da güzel olması lazım. İyi oyuncular aldı. Ama Galatasaray harika bir kadro kurdu. Beşiktaş da aynı şekilde, Fenerbahçe de aynı şekilde. Tüm takımlar şu anda Trabzon olmak üzere Konya. Bu takımlar iyi oynuyor. Ligde şampiyon olmak o kadar kolay değil. Bu kadrola da olamazsan hangi kadrola olacaksın denmez. Çünkü karşı takımlar da rakipleri de şu anda Galatasaray'ın kuvvetli ve daha güçlüler orta sahada. Galatasaray'da orta sahada biraz daha güç ve dinamizm artarsa Galatasaray da çok yakında 5'li 6'lı goller, skorlar elde edecektir. Galatasaray'ı aldığı 3 puanla puanını yükseltti. 3 puan daha ekledi hanesine. Galatasaray'ı buradan tebrik ederim. Konya maçını sabırsızlıkla bekliyorum. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olup beğeni atarsanız, dediğim gibi siz de düşüncelerinizi videonun altına yorum olarak paylaşırsanız beraber değerlendirmiş oluruz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. İyi günler.